OTO AK Fiat Bayi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere 7 yıldır Türkiye'nin en çok tercih edilen otomobili olan Egea'nın ürün gamında en üst versiyon olarak konumlandırdığımız yeni Limited versiyonu ile karşınızdayız. Sedan ve cross gövde tiplerinde tercih edilebilecek olan Limited versiyonunun cross gövde tipinde özel Limited logosu, 17 inç çizgi tasarım jantlar, yeni orman yeşili dış renk ve Limited'e özel tasarım detaylarıyla öne çıkıyor. Bunlara parlak siyah ayna kapakları, çizgi tasarım tavan rayları, ön park sensörü, parlak siyah kapı kolları ve ön ızgara da daha figürü olarak karşımıza çıkmakta. Aracımızın iç tasarımına baktığımızda Limited pakete özel siyah tavan kaplaması, kahverengi estetik konsol çıtası, gene kahverengi Eco Leather koltuklar ve kapı panelleri, elektrikli bel desteği, ısıtmalı ön koltuklar Limited logosu ile ön plana çıkmaktadır. Egea modellerimizin Mayıs kampanyasından bahsedecek olursak 250.000 TL 12 ay 0 faizli fırsattan yararlanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken mevcuttaki takas aracınızı getirip değerinde almamız. Bugün sizlere Egea Cross modellerimizden bahsettik. Sizler de kampanyalardan yararlanmak için OTO AK Fiat bayimizi ziyaret edebilir, sosyal medya adreslerimizden bizleri takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.